Merhabalar dostlar, arkadaşlar beş Aralık iki bin yirmi beş saat on yedi sıfır dörtte Kamu Aydınlatma Platformu'na Merkezi Kayıt Kuruluşu A Ş'den borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu geldi arkadaşlar. Bakalım habere nedir ne değildir diye. Haber aslında bir yönden iyi bir yönden de kötü sayılabilecek nitelikte. Şimdi onu anlatacağız. Sermaye Piyasası Kurulu'nun yediye yüz yirmi sekize bir sayılı pay tebliğinin on beşinci maddesi gereğince pay senetleri borsada işlem gören ortaklıkların kurul kaydında olan ancak borsada işlem görmeyen sıradaki pay senetlerinin borsada işlem gören tipi dönüşüm amacıyla Merkezi Kayıt Kuruluşu'na yapılan başvuru ait bilgiler aşağıda yer almaktadır diyor. Bakın arkadaşlar, eskiden burada borsada işlem gören tipe dönüşüm yerine borsada satışa konu edilmesi amacıyla yazıyordu. Şimdi haberde şu Birko ile Türkiye Halk Bankası, Jansa ve Osmanlı Yatırım'dan arkadaşlar, daha doğrusu e, Birko, Türkiye Halk Bankası ve Jansa'da çok ciddi adetler yok ama iki tane hisse de var. Bir tanesi Cüneyt Ali Turgut arkadaşlar, Mega Metal'deki on milyon adet arkadaşlar hissesini ne yapacak? Toptan alış satış pazarında satacak gibi gözüküyor ki bunu zaten biraz sonra haberini yayınlayacağım hemen, daha doğrusu videoyu izleyin. Bir de Hakan Tatlısu da arkadaşlar Osman Yatırım'daki Osman'daki arkadaşlar bir nokta yedi milyon yani bir nokta sekiz milyon küsuratıyla beraber bir nokta sekiz milyon adedi elden çıkarmak için başvuruda bulunmuş gözüküyor. Toplamda on bir milyon sekiz yüz bin adet diyebiliriz arkadaşlar. Peki Cüneyt Ali Turgut arkadaşlar nasıl bir işlem yapıyor? Bakın bu da sabahleyin seans açılmadan önce geldi on elli beşte. Ne diyor arkadaşlar? Hemen söyleyelim. Mega Metal Sanayi ve Ticaret A Ş ortaklarından Cüneyt Ali Turgut sahip olduğu şirket sermayesinin yüzde üç nokta yetmiş yedisine karşı gelen on milyon T L nominal değerli paylar bir T L nominal değerli pay için kırk iki lira kırk dört kuruş. Bakın arkadaşlar şurada on milyon T L nominal değeri gördüğünüz zaman nominal lafı arkadaşlar adet diye düşünün. on milyon adet hissenin tanesini kırk iki lira kırk dört fiyatla kurumumuz aracılığıyla toptan satış işlemine ilişkin prosedür kapsamında yer alan hissedeki yatırımcılara satacaktır diyor. Satılacak on milyon T L nominal değerli payları halihazırda borsa, borsada işlem görmeyen nitelikte olup işlem günü itibariyle borsada işlem gören niteliğe dönüşümü tamamlanacaktır diyor arkadaşlar. Şimdi olay şu. E, şu anda hissenin fiyatı kırk beş lira yirmi iki kuruş. Şu anda sattıkları fiyat kırk iki lira kırk dört kuruş. Yani yüzde yedi yüzde sekiz gibi arkadaşlar düşük fiyattan satmışlar gibi gözüküyor. Aslında baktığımız zaman şu anlamda geliyor. Acaba burası bir çıta mı? Yani buradan demek ki alan adam herhalde boşuna almadı bu fiyata. Bizim gibi küçük yatırımcı değil. Demek ki bu fiyatın altına düşmez mi diye düşünmemize de sebep oluyor ki hissenin arkadaşlar baktığımız zaman Ekim ayındaki fiyatı otuz iki lira arkadaşlar. Yani şu andaki fiyatının neredeyse yüzde otuz aşağısında diyebileceğimiz durum. Yani hissede arkadaşlar iyi bir primlenme olmuş ve bu primlenmeye rağmen hala toptan alış satış pazarına alınmaya niyet edilmiş gibi gözüküyor. Bakalım arkadaşlar neler olacak. Hadi bakalım. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.